Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I
iki yüz kırk H P'ye kadar güç, güç üretebilen yeni nesil motoru var traktörün. Yani bu makinalara aşık olmamak elde değil ya. Yani arka tasarımı gayet hoş da buraya insan, insan zor yetişiyor ya. Çok yüksekte.
Aslında çocuk ulaşamasın diye de güvenli bir sistem. Abimiz sigarayı burada içmiş.
Şu hidrolik Uğur şeyi bir kaldırsana şunu elinden yukarı. Kaldırabiliyor musun bakayım? Kaldır la. La kaldıramıyor mu Uğur? <laughs> Uğur, Uğur hidroliği kaldıramıyor arkadaşlar. <laughs>
Kalkmıyor.
Uğur bir hidroliği kaldıramadın ya.
Anahtarı versinler öttüreyim ya. Altı parça.
Evet arkadaşlar, şu an Landini L yedi yüz otuz traktörün üzerindeyiz. Şöyle traktörün içi tasarım olarak gayet hoş ve insanı görsel olarak da bayağı etkiliyor. Şurada sunroofumuz olması lazım. En basiti bu geri gitmiyor. Neden? Şu şuralardan mı? Oo, perdesi var. İç aydınlatmalar,
Klima şeyleri.
klimalar. Böyle şurada sunroof var da bunu biz açmayı beceremedik. Nasıl? Neyse açamadık artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir double ekran var. Double ekranın altında U S B portu var. Şurada elektrik çıkışları, hareket joystick'i, ileri geri ve oldukça ergonomik bir yapısı var. Mükemmel derecede ele oturan bir sistem. Devir ayarları, mod ayarları, birçok özellik. Yandaki joystick e, hidrolik valflerin kullanımıyla alakalı.
Arkadaki
Diferans e, dört çeker diferansiyel. Şu diğeri ne onu ben de bilmiyorum. Kayıt modları bir iki. Hidrolik indirme kaldırmaları.
Şuradan kuyruk mili. Şunlar da diğer valflerin giriş çıkışları, el gazı. Oldukça güzel ve kolay. Kuyruk mili devir ayarlamaları burada. bin beş yüz kırk bin devir kabin aydınlatmaları burada.
Koltuğu biraz kaldırabilir misin? Ahmet Bey.
Oldukça şık, sade ve güzel olarak şöyle kalktığımız zaman bayağı net bir şekilde gözüküyor.
Arkasında dolapları var.
Onun harici saklama gözleri.
Dolapları var.
Tabi hostes koltuğu mükemmel traktörün. Şu şekilde hiç te- tek başına operatörü etkilemeyen bir hostes koltuğu indirdiğimiz zaman da şu. Yavaş Uğur, yavaş sökme.
<laughs> Sökme, kırdın kırdın.
Uğur arkadaşımız söküyor. Arkada do- yine sak saklama gözlerimiz var.
Biraz koltuğu çekmen gerekiyor.
Yok sigortalar ya lan, ne saklama gözü Uğur.